Merhaba sevgili dostlar. Evet, Borsa İstanbul haftanın ikinci gününde bugün 0.72 negatif tamamladı günü. 9982 puandayız. Endeksin bu sert düşüşleri bir gün pozitif bir gün düşük ve 10.000'in altına doğru da devam ediyor arkadaşlar. Şimdi Gıpta Ofis Kırtasiye Promosyon Ürünleri İmalat Sanayi Anonim Şirketi'nin bir yeni iş anlaşması var. Bunu sizlere duyurmak istiyorum. Oldukça büyük bir rakam. Bu bir güncelleme, düzeltme, ertelenmiş açıklama değil. Arkadaşlar, Kamu İhale Kurumu'na ait EKAP Elektronik Kamu Alımları platformunda yapılan ihale sonrasında diyor. KDV hariç 411 milyon 894 bin liralık bir ihale uhdemize kalmıştır. Sözleşme imzalanmıştır diyor. Şirketin geleceği sürdürülebilir ve karlılığı açısından Gıpta için oldukça iyi bir rakam, 411,8 milyon lira arkadaşlar. Gıpta Ofis Kırtasiye bu iş anlaşmasına imza atmış. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak görmeyiniz ve yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar.